Ne yapıyorsun telefonda sen?
Bir tane uçak oyunu var da.
E bildiğin kumar bu.
Ben hep beş liralık uçak kaldırıyorum.
Kaç kere söyledim, gel şu kumara yatıracağım parayı yasa dışı fonlara, kripto işine yatıralım. Düşmüş bir kere bu bataklığa.
E sen de çok bir cennet bahçesinden bahsetmiyor gibisin. Her sabah dörtte kalkar çalışırdınız ya.
Ya hala sabah dörtte kalkıyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Arjantin Brezilya Ligi'ne bakıyoruz.
Gol be! Golü milli takımımız yedi la.
Ben ilk golü karşı taraf atar oynamıştım.
Bir oyun oynuyordum, ocağımı söndürdü.
Bu nasıl çay oğlum? Buz gibi.
Dedim ya ocağımı söndürdü diye. Bir haftadır doğalgaz yok.
Bu sabah yatırdığım on bini elli bin yaptım. kırk bin yaptım baksana. otuz bin yaptım.
Çiçek her övmede bir on binlik oluyorsun. Yenge kızmıyor mu?
Yok yok, yengen çok mutlu.
Ondan gizli yapıyorsun tabii.
Yok, yengem beni boşadı, şimdi çok mutlu.
Rüstem amca duysa yemin ederim yüreğine iner.
Rüstem amcanı kumarda kaybettim. Adamı on üçe koydum, on dört geldi.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.